Yaptın orada baba?
Baba tete sonra havuz yapıyoruz.
Hmm.
Soğuk yapıyoruz. Şimdi pencere yapıyoruz. Baba da pencere yapıyoruz.
Hmm. Evet babacığım.
Baba pencere yapıyorum.
Sen pence pencere mi yapıyorsun?
Pencere. Ba- Baba pencere yapıyorum.
Hadi yap bakalım.
Baba pencere yaptım.
Tam yap babacığım.
Aha tadını o.
Aa, araba kırılmış ha, hep su dolmuş içine.
Baba su doldurdu.
Evet ha, kum atıyorsun içine.
Baba tumat oluyor.
Evet kum at babacığım, içine kum. Ama onun üzerinde durma, oralar hep yaş, üstün yaş olacak. Böyle uz- o durma oğlum, eşofmanın yaş olacak.
Aha attım baba.
Attın mı?
Baba bir şeye taş attım.
At bakalım. Hmm. Aa, arabanın tekeri kırılmış.
Baba su doldurur.
Su dolduracağım.
Baba su doldurur.
Tamam doldur bakalım. Kum doldur oraya.
Aha çevirmiş baba.
Hı hı. Aynen.
Aha doldurdum baba.
Tamam babacığım.
Baba oradan duralım.
Hı hı.
Baba.
Yapalım baba.
Hepsi.
Rica ederim.
Orada baba baba baba.
Hı.
Oraymış baba.
Hmm. Neymiş baba?
Baba ne?
O ne?
Taş baba.
Evet babacığım.